Ve bugün sizlerle birlikte animasyon izlemeye devam ediyoruz. Bugün yine CS GO animasyonu izleyeceğiz ama bu sefer başka ve çok daha komik animasyonlar. Önceki CS GO animasyonunu hatırlıyorsunuzdur. Çok efsaneydi. Şahsen ben animasyon, karikatür gibi şeyleri çok sevdiğim için, hayır, videoyu yetiştiremediğimden değil, animasyonu sevdiğimden. <laughs> Daha fazla animasyon izlememi istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın ve sizin önerdiğiniz animasyonlar varsa bildiğiniz, ki benim bilmediğim çok var, hala araştırıyorum. Onları da yorumlara yazın ki onları da izleyelim. Efsane olsun. Hadi başlayalım. Isınma turu. Dur, çok ses var lan. Isınma turundalar şu anda. CSGO'da ısınma turunda hep böyle oluyor ya. T'lerin şeyi. <laughs> Doğma yeri burası. Base'i. Doğma yeri ne ya? <laughs> Isınma turunda her zaman şu silahı alan birisi vardır değil mi? Ta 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 tarayan. <laughs> Ne oluyor amık? <laughs> Oğlum. Aha. <laughs> Bam. <laughs> Sırf bu yüzden CSGO'yu bırakırım lan. <laughs> How to Ninja. Nasıl ninja olursun gibi bir şey. İkincisine geçtik. O bıyık ne ya? Çok sevimli durmuyor mu o bıyık? Find all. <laughs> Kıçırtın. <laughs> Teröristiz biz oley. He, ninjalık yapıyorsun. Bu videonun adı nasıl ninja olunur? <laughs> Aslında işte o kadar dayanmasına gerek yokmuş. Smoke geldi. <laughs> Çak kanka. Huya. <laughs> Sağ olasın yardım ettiğin için. 1v1 düello yapıyorlar. Bölümün adı bu. İkimizin de mermisi bitti. Ne yapacağız acaba? <laughs> Hoca. Bayonet mi la? Gel bakayım. <laughs> Seni öldüreceğim. <laughs>
That's a negative. Report in. Sniper's dead.
Fucking Silver. Dragon Lore. Hazır. Hepimiz hazırız. Uuu, gitti onunki. Ege silahları döşeniyor. Dragon Lore mu? Dragon Lore. <laughs> Onu bana ver. <laughs> Babacım bak. <laughs> Öndeki şey mi de ki? Gül açıyor öyle. Ah. Hemen kaçtı. <laughs> Terörist de silah alıp kaçıyor ya. Dragon Lore. Deli misiniz lan? <laughs> Ha. Devam da varmış. Ha, gidemezsin, gel buraya. Çok güzel animasyonlar ya. Çok efsane yapıyorlar ya. Sıradaki rehine kurtarma. Sol sağ sol sol sağ sol. Hı? Ne oluyor? Bir ses duyduğumda kedi olmasını umduğumda ben. Ha, kimse yokmuş. Bam. <laughs> Beşinci sniper burada. Temiz. Yürüyün. Ha, ver o rehineyi. Tam kaçmaya çalışırken. Rehine. Ya kurtarma alanının orada bak. Bana ne, oturacağım. Biri beni kurtarsın. <laughs> Aa, nasıl çam. Şimdi o yapımcının yaptığı bitti. Sırada başkasınınki var. Keşke daha fazla yapsaydı. Dota ile ilgili daha yapmış ama Dota'yı oynamadığım için yorum falan yapamıyorum. O yüzden onu izlemeyeceğim.
Defeat them.
Noob'lar nasıl CS GO oynar?
Ne alsam acaba? Başlangıç. Yelek.
Whoa, whoa, whoa. Why are you buying armor? Armor is for noobs.
Niye zırh alıyorsun? Zırh ezikler için.
Why are you jumping?
Niye zıplıyorsun?
Haven't you played Minecraft? You are faster when you jump.
Minecraft oynamadın mı? Zıpladığında daha hızlısın. Arkada Creeper.
Nubito.
Creeper miydi o? Adını bilmiyorum. Herhalde. Vay.
Oh,
<laughs> Tavuğu alıp atmak nedir ya? Vay. Bu ikisi sığır olan. <coughs> Ne yapıyorsunuz oğlum?
wow, he looks so cool.
Ha, çok havalı görünüyor. Bam.
No, he's another noob. He did not even need to move with shift.
Hayır, o bir noob. Ninja geliyor. Kurva. Ble.
Wow.
Kız.
She is so beautiful.
Çok güzel. <laughs> Çok güzelmiş.
Hey, sweetie.
Merhaba tatlım. <laughs>
Oh, I'm monster.
Ben bir canavarım.
We need to get rid of her.
Ondan kurtulmalıyız. Bay bay. <laughs> Help me. Sniper. AWP yani. Salak. Arapça yazdı. <laughs> Bakın AWP'yi alsaydı ölürdü. Of, çok epik hareketler.
Ninja defuse.
Yok zaten boş, niye smoke attın ki?
I didn't find.
<laughs> Bulamadım. Oo, yakaladım. <laughs> O da yapıyor. Aa.
Dodge this.
Arkada şey geliyor. Hay karelerine. <laughs> Şey sahnesi.
I will save you.
Call of Duty Modern Warfare 2. Ghost'un öldüğü sahne. Oynamayan yoktur artık, o kadar da spoilerını vereyim yani. Allah belanı, aşağı attın.
You.
Mal. Şimdi son bir tane daha kaldı. Onu da izliyoruz ve bitiriyoruz. Bunda altyazı var.
Hey guys, we need 2A, 2B, and 1 mid.
Merhaba arkadaşlar. 2B 1, okumama gerek yok, okursunuz herhalde.
Who's going where? I can go mid. Y'all got a mic?
Da.
Yo, going A.
<laughs> Da.
So I guess no one's going B.
Kimse B'ye gitmiyor. Hepsi A gidiyor.
Shut up, dude. They're gonna go long. Trust me.
Top of mid and cat are clear.
<laughs> Çok haberler ya.
Alright, can we actually split up this time? 2A, 2B, and I'll go mid.
Niye öksürüyorum bugün ya?
Da.
Yo, Vlad, are you gonna be Russian?
Da.
Da, da.
Dude, shut up. I'm Eagle. This is a Smurf account.
<laughs> Aha, hep öyledir.
I'm loving it for my girlfriend.
Hepsi B gidiyor bu sefer.
So now everyone's going B. Well, once again, nobody mid.
Biri zıplayarak gidiyor. Aynı Minecraft kafası.
Yay.
Bomba kuruldu.
Let's walk, then when we get to stairs, we all run towards sight. Or not.
<laughs> Sen misin yerini belli eden?
Okay, we seriously need to split up and communicate.
Da, it's okay, friend.
Da.
We win. I promise.
So now you speak English.
Da.
Yo, Vlad, you're alone, eh?
Öteki de susturucu derdinde.
Play it a little safe.
No, Tavares. On Mother Russia!
<laughs> Mother Russia!
Nice ace, man.
Da.
So you're hacking.
No, Tavares, no. I just lift mouse, like Flusha.
<laughs> Wow.
Whoa. Are you a girl? Yo, LL, add me.
Oğlum ya.
Let's queue up next game.
I need a draw.
Kız mı hemen? Dragon Lore bile atarım.
LL Reglana?
<laughs>
How do you even pronounce that?
It's pronounced backwards.
Onu tersten okumayacağım ben. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Şuradan da başka animasyon videolarına bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Da. Da da da.